Bir parça kesme usta.
Yukarı götüreyim mi?
Dur yardım et.
Mehmet'ik yavrum.
Dur dur Mama buraya gelme.
Yavaş yavaş.
Bunu da verdik.
Yükle.
Nasıl çevirdin? Öyle mi dönecek? Kaldırarak. Ters çevirsen oraya avun üstüne masanın üstüne git. Oraya hadi bir parça bir şey koy.
Abi o dur bir dakika abi hiç. Abi onu sarak abi ya.
Alles klar, ciao.
Warte mal, was ist denn jetzt? Nee, egal, egal. Ich frage nachher nach. Okay, alles klar, tschüss.
Derin. Ne istiyorsun burada? Ne alayım sana kızım? Ne getireyim sana? Burada hepsi var kızım. Ne istiyorsun onu getireyim. Abi depremde annemi babamı kaybettikten sonra aradan 2 yıl geçti. Bir işe atıldım. Bir kafe barı türünde bir şey açmaya çalışıyorum Almanya'da. Ona rağmen dedim ki Almanya'da almayayım da Türkiye'de Adıyaman'da halkımda bu esnaflarım kazansın. Almanya halkında yeteri kadar var. Dedim Almanya'da zaten her şey daha ürünler daha farklı. Ama dedim Adıyaman'daki halkımız esnaflara bir yardım açısıyla buraya geldim, bu ürünleri yaptırdım. Yani yaklaşık 4 milyonu geçti civarlarında.
Yani bunun yanında demircisi kazandı, marangozu kazandı, aynacısı kazandı. Yani birkaç kalem kazandı yani burada.
Vallahi arkadaş kendisi zaten Adıyamanlı. Yatırımı dedi Adıyaman'a yapayım. Benim memleketim kazansın. Geldi bize ona göre gençlere ne gerekiyorsa mobilya olarak bütün gereken mobilyaları yaptık. Evet, şu an teslim ettik. Tabii tabii esnaf kazanır tabii. Niye kazanmasın? Bütün malzemelerini burada yaptırdı zaten. Herkes kazandı yani.
Adıyamanlı olarak çok gururlandım. Bir yurt dışında çalışan bir kişinin memleketimize gelip bunları yaptırması, özellikle de depremden sonra böyle bir kararı alması çok hoş bir şey. Yaptığı o hareket çok güzel bir hareket. Kendisine teşekkür ediyoruz Adıyaman'da da.
Biz teşekkür ederiz abi. Güle güle kullan malını.
Hakkınızı helal Hakkınızı helal edin abi.
Hayrını gör abi.
Abi buyurun.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.